Ee, izleyen arkadaşlar bunu tamamını izleyip ne demek istediğimizi kendileri de araştırarak bir sonuç elde edebilirler. Ee, bal arkadaşlar içerdiği antioksidanlar sayesinde vücudu iltihaplardan korur. Ee, kanser, kalp hastalığı, e, bunlara da iyi geldiği yönünde şey var. Yani antimikrobiyal e, özelliğinden dolayı e, yaraların iyileşmesine de faydalı oluyor. Ayrıca değerli arkadaşlar bal bozulmadan biliyorsunuz çok uzun yıllar kalabiliyor. Daha geçenlerde bir e, şeyde okumuştum ben, üç bin yıllık bal bulundu. <clears throat> Hiç bozulmadan kalmış. Şimdi arkadaşlar bu ürünleri bozan e, tek şey e, arı sütünü demir kaşık ve güneş ışığı, diğerlerine güneş ışığı. Güneş ışığından kesinlikle muhafaza etmeniz gerekiyor. Gün ışığını görmemesi gerekiyor bunların. Güneşe maruz kalmaması gerekiyor. E, bunları e, bu şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Şununla alakalı, arı sütüyle alakalı da çok e, bir şey söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Şimdi bu arı sütü e, normalde dondurucuda, derin dondurucuda kalması gerekiyor. Bunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar eriyik hale geldikten sonra on sekiz saat içerisinde tüketilmesi gerekiyor. E, ve kullanım şekli benim okuduğum kaynaklardan e, dil altına bir gram şeklinde. Şimdi arkadaşlar bunu e, çünkü pahalı bir ürün bu. Alması da çok zahmetli, çok meşakkatli. O yüzden pahalı. Şimdi paranızın boşa gitmesi ve e, bunun da e, ve bunun da faydalı olmasını istiyorsanız eğer e, bunu arkadaşlar balın içerisine karıştırın. O şekilde kullanın. Çünkü bal antiseptik özelliğinden dolayı e, şeyin e, arı sütünün bozulmasını da engelliyor. O yüzden buna özen gösterirseniz e, çok daha iyi yapmış olursunuz. Ya ben bunları spontane anlattığım için biraz böyle duraklama, e, ı'lı falan filan oluyor ama kusura bakmayın, artık affınıza e, sığınarak bu şekilde şey yapıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar çok fazla şeyi uzatmadan bu karışımın arkadaşlar e, karışımın ölçüsünü ben bir akademik çalışmadan almıştım, oranlarını. Onu, onu da kimseyle paylaşmak istemiyorum çünkü e, ben böyle bir yol tutturdum. Buna devam ediyorum.
Ee, isteyen araştırabilir. Fakat bunu yaparken balın ham bal olması gerekiyor. Yani marketten aldığınız bal kesinlikle olmaz. Artı tanımadığınız, bilmediğiniz insanlardan aldığınız bal da olmaz. Organik bal olması gerekiyor. Ya biz yüzde yüz doğal mı yapıyoruz? Elbette hayır. Yani yüzde yüz doğal diyen adam yalan söyler. Çünkü o yüzde yüz doğal olabilmesi için bir takım şartlar var. Onlardan bir iki tanesi eksik olduğu zaman doğal, yüzde yüz doğal olmaz. Ama mümkün olduğu kadar biz bunu doğal yapmaya çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde polenimiz, propolisimiz, bunları bu ham bal, ham balı kullanırken, bu karışımı yaparken ham bal kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar önce şunu şey yapayım ben. Şu karışımı yapalım. Çünkü arı sütü de erik hale geldi. Değerli arkadaşlar, şöyle yapalım bunu da. Şimdi değerli arkadaşlar, bu tekrar tekrar söylüyorum. Bu benim doğrum. Bu benim yaptığım şey. E, hani e, kimseyi şey altında bırakmak istemiyoruz veya kimseye böyle bir şey yapmak istemiyoruz. E, insanlar böyle bir realite var, böyle bir gerçeklik var. Tabii propolis biraz daha ekleyeceğim ben ama sizin görmeniz açısından bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bu, bu karışımı yapacaksınız. Polen çok zor eriyen bir şey. Yani hemen eriyik hale geçmeyen bir ürün. O yüzden bunu ben iki gün karıştırıp isteyen dostlarıma o şekilde veriyorum. Bunu da siz karıştırıp evinizde bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Daha önce ben bunu shorts videosu olarak atmıştım. Ama bu sefer de böyle bir şey yapalım istedik. Çünkü arılığa gidemiyoruz. Yağmur yağıştan dolayı. Bugün de yaz günü gibi hava ama dediğim gibi arılığa girme imkanım yok. O yüzden dedik böyle bir şey yapalım. İnsanların faydasına bir şey sunalım. İzleyenler bir şeyler öğrensinler.
Arkadaşlar ben hep bütün videolarımda söylüyorum. Yaparsanız yapmazsınız ayrı mevzu. Ama bu yaptığım çalışmayı ben sizinle paylaşıyorum. Bu benim doğrum. Ben böyle yapıyorum. Daha iyisini yapan varsa yorumlara yazabilir. Yahut kendi kanalında yayınlayabilir. Ben herkese saygı duymaya çalışıyorum ama küfür hakaret olmadığı sürece. Çünkü bazı dengesizler bunu kendinde hak olarak görüyorlar. Bazı videolarımızda adam çıkıyor, küfür ediyor. <laughs> Yani nasıl bir zihniyet varsa bizim insanımızda. O yüzden değerli arkadaşlar, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu ilaç değildir. Bu bir gıda takviyesidir. Bunu kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Ben böyle bir şeyi kullanacağım. Kendiniz de araştırın. Ondan sonra arkadaşlar bunu yapın veya sipariş verin. Ee, bunu kullanın. Ee, küçük çocukların kullanması biraz sakıncalı ama yetişkinlerde e, hiçbir problem yok. Ee, özellikle e, arı sütünün dediğim gibi hücre yenileyen bir özelliği olduğundan dolayı işte e, kemik erimesinde filan e, kullandık. Ben annem de denedim bunu. E, gayet olumlu sonuçlar aldık. E, o yüzden ya filancaya verdik iyi geldiden ziyade arkadaşlar akademik çalışmalarda ne deniyorsa biz onun üzerinden yürüyoruz. Onu, onu deniyoruz. Olumlu sonuç alırsak dostlarımızla paylaşıyoruz bunu. Ee, sizin de bunu yaparken demin de söylediğim gibi doktorunuza mutlaka danışın. Ee, bu bal ürünlerine, arı ürünlerine alerjinizin olmadığından emin olun. Ee, küçük yaştaki çocuklara kullanmayın. Yetişkinler için de önerilen miktarın üzerine çıkmayın. Bunu da kullanırken arkadaşlar kesinlikle tahta kaşık kullanın. Gördüğünüz gibi karışımı şöyle yapayım ben. Şöyle. Bu iki gün daha karıştırılacak arkadaşlar. Ondan sonra hazır hale gelecek. Şimdilik sizinle paylaşacağım şey bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.